Bir önceki dersimizde bu ve o üzerinde durmuştuk. Yani ev ve ev üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde de bunlar, onlar üzerinde duracağız. Bunlar, onlar üzerinde duracağız. Şunu ifade edelim. Kürtçe'de kendi başına bunlar ve onlar diye ek yerine ev, e ile kullanıldığında bu olur, budur. Bu, dur ya da dır. Budur. Yine aynı şekilde o, ev, e ile kullanıldığında o dur şeklinde. O dur şeklinde. Şimdi biz bu tekil ekler yerine çoğul ek kullandığımız zaman çoğul eklerimiz ın ve ne ekleridir. In ve ne ekleri ler, lar ifadesi katar. Ler, lar ifadesi katar. Bildiğiniz gibi ı noktalıydı. Onun için bunu in değil de ın olarak okuyalım. Kendi başına dedik ki Kürtçe'de bunlar, onlar diye kelimeler yok. Ancak şöyle yapıyoruz. Bu kelimesinin sonuna çoğul ek getirdiğimiz zaman o zaman bunlar olur. Bu ne olmuş olur? Bunlar. Bunlardır ya da dırlar. Dır ya da dırlar. Yine aynı şekilde o'da da aynı şekilde. Ev sonuna çoğul ek aldığı zaman ne olur? Artık onlar olur. Onlardır ya da dırlar. Evet. Burada da görüldüğü gibi kendi başına bunlar onlar olmamasına rağmen zamirin sonundaki ya da zamiri tamamlayan ek tekil ise bu, çoğul ise bunlar.
Zamirin sonundaki o tekil ise, ek tekil ise o, ek çoğul ise onlar ifadesi katar. Şimdi bunu birkaç örnekle ifade edelim. Daha önceki dersimizde ifade ettiğimiz kalem, defter, kitap, masa, sandalye gibi kelimeler vermiştik. Yani me çi gotubu, me gotubu, pênûs, lênûsk, pirtûk, pencere, sendelî, dîwar, derî, dep, me van peyvan bikar anîbû. Bu kelimeleri kullanmıştık. Şimdi de bu kelimelerle cümleler oluşturalım. Şöyle deseydik işte bunlar, bunlar, bunlar kalemlerdir. Bunlar kalemler, bunlar kalemlerdir dediğimiz zaman ev ile ev, pênûs, o zaman lerlar, bunlar olabilmesi için çoğul ek kullanmamız gerekir. Bunlar kalemdirler ya da kalemlerdir şeklinde artık ifadeyi nasıl kullanırsanız. Yine aynı şekilde diyelim ki masayı kullandık. Bunlar masadırlar. Ev, mase, ne. Gördüğünüz gibi iki ekimiz vardı. In ve ne ekimiz, lerler ifadesi katan. Eğer kelimenin sonu sessiz ile bitiyorsa sesli ile başlayan eki, sesli ile bitiyorsa sessiz ile başlayan eki getiriyoruz ki telaffuzu kolay olsun. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki biz buna ın değil de ne getirmiş olsaydık. Hemen düzeltelim. Bunun yerine ın değil de ne getirmiş olsaydık. Şimdi okuyalım bakalım. Ev pênûs ne? Yani telaffuzu bile çok zor olurdu. O yüzden de dil biliyorsunuz kendisini daha kolay hale getirir. Onun için de pênûs in dediğimiz zaman daha kolay telaffuz edilmiş olur. Yine bunda da ın'ı deneyebiliriz. Bakalım ın yazarsak nasıl olur? Ev mase in. Yani bir boşluk kalıyor. Birbirine bağlanmıyor. Onun için de sonu sesli ile bittiği için bunun sonuna da sessiz ek olan ne'yi getiriyoruz. Ev pênûs in, ev mase ne.
Bunlar kalemdirler. Bunlar masadırlar. Bunlara yukarıda daha geniş örnekler verelim. Tekrar hatırlatalım. Ev normalde bu olmasına rağmen sonuna çoğul ek aldığı zaman bunlar ifadesine dönüşüyor. O normalde ev normalde o olmasına rağmen çoğul ek aldığı zaman onlar ifadesi katmış olur. Şimdi bunları silelim. Yukarıda daha genişçe örnekler verelim. Diyelim ki bu sefer sorumuzu da aynı şekilde soralım. Sorumuz neydi? Ç ile yapmıştık. Ne olan ç ile soru yapmıştık. Ev ç ye dediğimiz zaman bu nedir de. Ev çiye, ev benuse. Tekil sorduk. Tekil cevap verdik. Eğer çoğul olsaydı o zaman soruyu şöyle soracaktık. Buraya tekil ek değil de çoğul ek getirerek sormuş olacaktık. Çoğul eklerimiz neydi hatırlayalım. In ve ne eklerimiz. Yani ler ve lar ifadesi katan bu iki ekimizdi. Hemen sorumuzu soralım. Bu sefer bunlar diye, bunlar olabilmesi için sonuna ne gelmesi lazım? Çoğul ek gelmesi lazım. Bunlar olabilmesi için. Çoğul ek. Bunlar ne? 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 Bunlar nedir? Pardon, düzeltelim hemen. Çı. Ç'yi unuttuk. Türkçesini yazdık. Bunlar çünkü sonuna çoğul aldığı için bunlar oldu artık. Tekil olsaydı bu olacaktı. Bunlar nedir? Gösterdik. Dedik ki bunlar nedir? Evçine, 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 ev, benusın. Yine çoğul olarak cevap verdik. Diyelim ki tabii elimde bir tane silgi var. Birden fazla silgiyi sormak olsaydı, sormak isteseydik ne derdik? Yine F, Ç, N cevap olarak silgileri vermiş olsaydık bunlar F, jêbirin. Gördüğünüz gibi biz sonuna getirdiğimiz çoğul ekle bu ekini bunlara dönüştürmüş olduk. Aynı şekilde o ile de ev. O ile de örnek verelim. Ev ç ye demiştik bir önceki dersimizde. O nedir? O nedir? Diyelim ki masayı göstermiş olalım. Bizden uzak bir yerdeydi. O nedir diye sorduk. Ev çiye cevabımız ne olurdu? Ev mase ye. Şimdi o'yu onlara dönüştürelim. Tekil olunca oydu ya. Çoğul ek alınca da neye dönüşmüş olur? Onlara dönüşmüş olur. Yani ev çoğul çı ne? Onlar, bu oydu ya, çoğul alınca onlara dönüştü. Onlar nedir? Onlar nedir? Yine masa sormuş olsaydık ne cevap verirdik? Onlar mase ne? Ev mase ne? Onlar masadırlar şeklinde cevap vermiş olurduk. Şimdi tekrar bunları okuyalım. Ev çiye, ev peynuse, ev çine. Bu sefer bunlar oldu çoğul ek aldığı için. Ev cevap olarak yine çoğul veriyoruz. Ev peynusun, ev çine, ev jêbirin. Ev, o ile yapıyoruz. O'nun sonuna tekil ek gelirse o olur. Ev çiye, o nedir? Ev masaya, o masadır. Eğer onun sonuna çoğul ek gelirse o zaman o olmaz, onlar ifadesi katmış olur. Ev çine, onlar nedir? Ev masene, onlar masadırlar. Örneklerimizi çoğaltalım. Ev çi ne, ev lenuskin, ev çi ne, ev depin, ev çi ne, ev deri ne, ev çi ne, ev Pencere ne? Şimdi burada ne sorduk? Dedik ki onlar nedir? Cevap verdik. Onlar defterdir dedik. Yine sorduk. Onlar nedir dedik. Tahtayı gösterdik. Tahtaları gösterdik ve cevap olarak onlar tahtadır dedik. Yine sorduk. Onlar nedir? Kapıları göstererek cevap verdik. Ev derine, yani onlar kapıdırlar. Yine pencereyi gösterdik. Dedik ki ev çine, onlar pencereleri gösterdik. Onlar nedirler? Onlar. Yine cevap olarak onlar penceredirler ya da penceredir diye cevap verdik. Bunları da birlikte okuyalım tekrar. Ev çine, ev lenuskin. Ev çine, ev depin. Ev çine, ev derine. Ev çine, ev pencerene. Ev çi ne dedik. Uzaktaki bir eşyayı gösterdik. Diyelim ki ne gösterelim? Yine kitap gösterelim. Uzaktaki bir kitabı gösterdik. Ev çine bana göre uzak ama buna iki şekilde cevap verilebilir. Nasıl iki şekilde cevap verilebilir? Uzaklık ya da yakınlığına göre. Eğer bana uzaksa ben o derim. Çoğul ek kullandığımda onlar demiş olurum. Onlar nedir demiş olayım. Eğer o size de uzaksa siz nasıl cevap verirsiniz? Ev pirtûk in. Ancak bana uzak olduğu için ben ev diye soru sordum. Kitaplar size yakınsa siz ona aynı zamanda bunlar diye de cevap verebilirsiniz. O zaman ne olmuş olur? Ev pirtûk in. Yani burada o eşyanın bize yakınlık ya da uzaklığına göre karar veriyoruz. Cevap veriyoruz. Yine aynı şekilde diyelim ki kalemleri gösterdik. Dedik ki ev çi ne, çoğul olduğu için bunlar anlamına geldi. Eğer kalemler size yakınsa nasıl cevap verirsiniz? Ev pênûs in. Eğer kalemler size uzaksa ve siz o şeklinde cevap vermek isterseniz o zaman da ne olur? Onlar. Yani bu daha çok eşyanın bize uzak ve yakınlığı ile ilgili ifadelerdir. Ev kendi başına bu, ew kendi başına o. Ev, ew. Nêzik, Dur. Bunlarla birlikte tekil ek kullandığımız zaman normalde bu ve o. Ancak bunlarla birlikte çoğul ekler olan ın ve ne eklerini kullandığımız zaman da ne olmuş olur? Bunlar, onlar ifadesi katmış oluruz. Burada gördüğünüz gibi çoğul ek olduğu için onlar, çoğul ek olduğu için bunlar, yine çoğul ek olduğu için çoğul ekimiz var sonunda. Onlar, çoğul ek olduğu için bunlar şeklinde kullanılmıştır. Bunu birlikte tekrar okuyalım. Ew çi ne, ew pirtûk in, ev pirtûk in, ev çi ne, ev pênûs in, ew pênûs in. Ev nêzîk, ew dûr. Tiştên dûr nîşan dide. Bugünkü dersimizi de burada tamamlayacağız. Bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle sağlıklı çalışmalar diliyorum.